Aniden telefonun çalacak. O bir zamanlar uğruna öldüğün, hasretinden yanıp kavrulduğun kişi aramış olacak. Sana çok pişmanım. Kimse beni senin kadar sevmedi diyecek. Ben senin sevginin kıymetini bilemedim. Ne olur bize bir şans daha ver diyecek. Sakın kabul etme, olur mu? Vicdanını, merhametini, kalbini, bir zamanlar olan olan sevgini bir kenara bırak. Çünkü o an kalbine yenik düşersen hayata bir kez daha yenik düşersin. Bir zamanlar gözyaşlarınıza sebep olan insanları affetmeyin. Sevseydi o zaman da severdi. O zaman ağlatmazdı, üzmezdi. Ben sevginin sonradan oluşabileceğine inanmıyorum. Belki bu konuda yanılıyorum ama bu benim düşüncem. Bir insanı başta sevmediyseniz sonra sevemezsiniz. Seviyorum dediğiniz şey o sevgi değildir. Size olan ilgisini seversiniz. Sizi sevmesini seversiniz. Sizin egonuzu yükseltmesini seversiniz. Ama gerçekten sevmezsiniz. O sana geri döndü çünkü senin gözyaşlarının ahı çıkmaya başladı ondan. Sakın kabul etme.
Hiç gitmem diyorsa hayatından muhakkak gider. Seni ölümüne seveceğim, yani sonun toprağa kadar birlikteyim diyorsa o toprağını alır gider. O yüzden sakın bu büyük laflara gelmeyin. Yani aşık büyük laf etmez. Aşık aşkı yaşar. Ama biri aşkın da hadsiz insanlar aşkı ezip kendini ön plana çıkaran insanlardır.
Seda K J.
Dile çok getiren insan bak aşka saygısızlık yapıp onu bastırır, kendini ön plana çıkarır. Tehlike bu. Ölümüne yanındayım, şöyle seviyorum, böyle yapacağım, böyle edeceğim diyorsa bil ki hiçbir şey yapamaz. Beklentiyi yükselten, beklentiyi veremeyeceğini anlayınca yavaş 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 ve böyle yapar genelde bu tipler, ona dikkat edin. Kendi bitiremediği için karşı taraf bitirsin ister.
Hı hı.
O yüzden bir şekilde bir huzursuzluk yaratıp
Ben sana layık değilim der ve gider diyorsun.
aynen öyle.